Bütün unsurlarını kullanarak çocuklara, sporculara ulaştı. Bugün Serkan'a bu süreçte, sevgili Serkan Şen'e bu süreçte neler yaptıklarını sorduk ve ufak bir VTR hazırladık bununla ilgili. İsterseniz gelin hep birlikte seyredelim.
Muğla Gençlik Spor İl Müdürlüğü hokey antrenörüyüm. Öncelikle bu pandemi döneminde Muğla Gençlik Spor İl Müdürümüz Ömer İlman ve Menteşe Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Yavuz Karahasanoğlu'nun yönlendirmeleriyle antrenmanlarımızın iptal edildiği gün ben bu sürecin uzayacağını düşünerek tüm sporcularıma hokey ekipmanlarını antrenmanda dağıtmıştım. Son antrenmana katılamayanlar için de Muğla Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde belli bir yere malzemeleri bırakmıştım. Oradan herkes spor malzemelerini, hokey malzemelerini, toplarını, stiklerini aldılar. Öncelikle ilk etapta herkes kendi evlerinden bireysel olarak antrenmanlarına devam ettiler. Bize tabii WhatsApp'tan bize videolar gönderdiler. Biz de bunları değerlendirdik. Fakat hepsini tüm sporcularımızı koordine etmek kolay olmuyordu. Hepsi bireysel çalışıyor. Sonra online çalışma yapmaya karar verdik. Herkesin belli bir saatte canlı yayına bağlanabileceği bir programla herkes kendi evinden haftanın her günü yaklaşık 2 ay geçti. 2 aydır her gün antrenmanlarımız devam ediyor. Haftanın 3 günü temel teknik çalışması. 2 gün core training, core antrenman. 2 günde kardiyo ve aerobik kapasite geliştirici çalışmalar yapıyoruz. Bir günde İngilizce eğitimimiz var. Takımımızda İngilizce ana dili olan bir tane sporcumuz var. İsmi Tariro diye kendisi. O tüm sporcularımıza haftanın bir günü İngilizce diyalog, İngilizce kendini ifade edebilme. Sporcularımızın İngilizce öğrenmesi çok önemli. Çünkü yani sonuçta takımımızda milli sporcu sayısı fazla. Bunlar yurt dışına gidiyorlar. Yurt dışında kendilerini ifade etmeleri gerekiyor işte. Yani yurt dışında her türlü şeyle karşılaşabilirler. Tabii İngilizceyi bilmek, kendi branşıyla ilgili İngilizce Yayınları, haberleri ve diğer ülkelerdeki milli takım oyuncularıyla iletişime geçebilmeleri, diğer ülkelerin antrenörleriyle iletişime geçebilmeleri, maçta hakemle iletişime geçmeleri için İngilizce sporcular için çok önemli. Tabii bizler için de önemli. Bizler de bu İngilizce eğitimlerine antrenörlerimiz olarak katılıyoruz. Çalışmalarımıza destek veren antrenörler şimdi ilk etapta sporcularımızın evde yapmış olduğu bireysel çalışmaların videolarını bir izleyelim.
2, 3. Gel buraya. Ne yapacağız? 1, 1, 1, 1, 1.
Evet, sporcularımızın evde yapmış olduğu bireysel çalışmalardan oluşan videoları izledik. Şimdi de online çalışmalardan derlediğimiz video görüntüleri var.
Evet, gördünüz mü? Ya bu hareket nerede işe yarıyor derseniz, bakın bu nerede işe yaradığını da göster.
Hocam tekrar gösterin.
Bak, bitti, dışarı çıkardı. Bu aslında penaltı golü. Burada topu çalmaya çalışıyor. Bir yere atmıyor ama. Gören var mı? Siz bunu 4 tane topunuz olmadığı için bir topla yapacaksınız.
8, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14.
Evet, online çalışmalarla sporcularımız kendi evlerinden en azından yani performanslarının gerilememesi açısından bunlar çok önemli. Çünkü biz her sporcuyu canlı yayında takip edebiliyoruz. Performanslarını hepsinin aynı anda orada.
Evet, sevgili Serkan Şen, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir pandemi döneminde çok güzel bir çalışma gerçekleştirdi sevgili Serkan Şen. İlimiz hokeyinin başarılarının tesadüf olmadığını, hiçbir başarının tesadüf olmadığını bu çok net gösteriyor. Evet, sevgili seyirciler, değerli takipçiler, uzunca süredir beklenen an geldi. Halk oyunları.